Çok değerli ve aziz soydaşlarımız, Kosova Demokratik Türk Partisi Genel Başkanı, kıymetli Bakanımız Sayın Fikrim Damka, çok değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sözlerime başlamadan önce sizlere Türkiye'den getirdiğim, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın selamı olmak üzere kucak dolusu sevgi ve selamı iletmek istiyorum. Prizren'deki Türk varlığı, az önce Fikrim Bey de ifade etti, Balkanlardaki altı yüz yıldır devam eden Türk varlığının en müstesna unsurlarından biri. Sizlerle gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Türk dilini, Türk kültürünü, Türk tarihini burada yıllardır her türlü koşula rağmen yaşatıyor olmanız, buradaki varlığınız, buradaki birliğiniz, dirliğiniz, iriliğiniz gerçekten bizim için çok şey ifade ediyor. Sizlerin iyi olması, huzur içinde yaşaması, barış içinde olması, refah içinde olması gerçekten bizim de en büyük dertlerimizden biri. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıllardır olduğu gibi bundan sonra da sizin yanınızda olmaya devam edecek. altı yüz yıldır devam eden buradaki varlığın son yirmi yılında benim kendi şahsi hayatımda sizlerle beraber bir mücadelenin içerisinde olmak, bu varlığı, bu kültürü, bu dili yaşatmak için beraber çalışmaktan duyduğum gururu, mutluluğu da ayrıca ifade etmek istiyorum. iki bin üç yılında TİKA Başkanlığı'na atandığımda o dönem buradaki Türk varlığına her türlü yardımı uzatmak için Sayın Başbakanımızın talimatları olmuştu. Cumhurbaşkanımız Tayyip Bey o zaman başbakandı. Özellikle Prizren'deki Türk varlığı için yapılması gereken her türlü desteğin yapılmasını, faaliyetin yapılması konusunda talimat vermişti. O dönem burada gerçekten e, şu anda adını belki hepsini anamayacağım. Çok değerli kardeşlerimiz vardı, dernekler vardı. Şu anda bir kısmı hala buradalar. Mahir Bey buradalar. Mahir Bey'le yıllarca beraber çalıştık. Enes Bey buradalar. Gerçekten Fikrim Bey, birçok arkadaşlar. Rahmetli Arif Bütüç vardı. Ve herkesle beraber gerçekten e, Özellikle Türk kültürüyle ilgili buradaki e, faaliyetlerimiz, projelerimiz TİKA olarak çok büyük e, etki oluşturdu diye düşünüyorum. Daha sonra başta Mamuş olmak üzere buradaki Türk varlığının yaşadığı yerlerde hayata geçirdiğimiz projeler buradaki arkadaş soydaşlarımızın yaşamını bir nebze olsun kolaylaştırmak için Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elinden gelen her şeyi yapmasının birer nişanesiydi. Tabii bunlar mütevazi katkılar ama daha büyük ve stratejik yaklaşım her zaman için büyük olan, etkili olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hafızasında ve stratejisinde sizlerin var olması. Kosova'nın bağımsızlığa kavuştuğu ilk günden itibaren biliyorsunuz ilk tanıyan devletlerden biri, belki ilki Türkiye Cumhuriyeti Devleti oldu. Kosova'daki başta Arnavut kardeşlerimiz olmak üzere buradaki bütün kardeşlerimizin şanlı bağımsızlık mücadelesi Türkiye Cumhuriyeti tarafından başından itibaren desteklenmiştir. Sadece desteklenmekte kalmadı değerli soydaşlarım. Aynı zamanda o günden itibaren elimizden gelen her türlü desteği de vermeye devam ediyoruz. Bugün Priştine'de yaptığım, başta Dışişleri Bakanı, daha sonra Başbakan ve Cumhurbaşkanı ile olmak üzere görüşmelerin hepsinde hem Sayın Cumhurbaşkanımızın Kosova'yı desteklemedeki iradesini hem de devlet olarak kurumlarımızın her türlü alanda ticaret, eğitim, kültür, enerji, ulaştırma, sağlık, güvenlik bütün alanlarda Türkiye'nin Kosova'nın yanında olduğunu, her türlü işbirliğine hazır olduğumuzun altını bir kez daha çizdim. Buradaki Türk varlığı son yıllarda biliyorsunuz değerli kardeşlerim, Türkiye'den gelen turist sayısı giderek artıyor. Farkındasınız değil mi? Dün Makedonya'daydım. Orada da yani şehrin merkezinde gerçekten çok sayıda Türkiye'den gelen kardeşlerimiz şehri geziyorlardı. Ondan sonra buraya geliyorlardı. Bir paket içerisinde Balkanlardaki Osmanlı tarihinin bıraktığı izi, anıları yerinde görmek için vatandaşlarımız buralara geliyorlar. Gerçekten Prizren'e de gelmeye başladılar. Onunla da ilgili gerçekten arkadaşlarımızın anlattığı şeyler var. Bu etkileşimin artık sadece Kosova'dan Türkiye'ye değil, Türkiye'den de Kosova'ya gelen kardeşlerimiz eliyle de oluyor olması yeni bir bizim için başlangıç. Bu başlangıçların inşallah artarak devam edeceğini umut ediyorum. Az önce ifade ettiğim gibi bizim Kosova'ya desteğimiz devam edecek. Kosova'nın barış içerisinde olması, Balkanların huzur içerisinde olması bir numaralı stratejimiz.
Evvelki gün Makedonya'da yaptığım, <clears throat> Üsküp'te yaptığım basın toplantısında da ifade ettim. Bugün de ifade ettim değerli soydaşlarımız. Zaman zaman haberlerde görüyorsunuz. Balkanlar'da gerek Bosna'da gerek Kosova'da gerilim artıyor. Belli e, sorunlar yaşanıyor diye. Biz Türkiye olarak her zaman için sorunların diyalogla, barışla, müzakere yoluyla çözülmesine taraftarız. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Cumhurbaşkanımızın yıllar içerisinde oluşturduğu siyasi liderliğin birikimiyle bölgedeki diğer siyasi liderlerle iletişime geçerek, Türkiye'nin ağırlığını koyarak buradaki sorunların bütün halkların lehine, ortak çıkarına ve huzuruna olacak şekilde çözülmesi için elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah yapmaya da devam edeceğiz. bin dokuz yüz kırk bir yılından itibaren o İkinci Dünya Savaşı'nın karanlık günlerinde Türk dilini, Türk kültürünü yaşatmak için Makedonya'daki soydaşlarımız Yücel Teşkilatı vesilesiyle Türkçe eğitim için canlarını ortaya koydu, şehitler verdi. Prizren'de de Doğru Yol Derneği'ni, Priştine'de de Gerçek Derneği'ni kuranlar o dönemin son derece sınırlı imkanlarıyla Türk dilini, Türk kültürünü yaşattılar. Ben iki bin üç yılından itibaren buradaki projelere çalışmaya başladığımızda o zaman yakılmış olan meşalenin bugün de devam ettirilmiş olmasını görmekten gerçekten çok gurur duydum. Ve emeği geçen herkesten Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Bu okul örneğinde olduğu gibi sizlerin çocuklarınızı Türkçe eğitim veren okullara göndererek kendi diline sahip çıkmalarını, kültürlerine sahip çıkmalarını sağladığınız için başta annelerimiz olmak üzere bütün ebeveynlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın diline, dinine, kültürüne, tarihine sahip çıkmaları için verdiğiniz mücadele, çaba her türlü takdirin üstündedir. Bunu ne kadar takdir etsek yine de yetmez. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Her gün okula, bu okula, buradaki okula çocuklarını getiren anneler, onları dışarıda bekleyen anneler, daha sonra alıp götüren anneler ve bunu yıllarca her gün ama her gün yağmurda, karda, çamurda sürekli yapan anneler gerçekten sizlerin varlığıyla, sizlerin konuştuğunuz Türkçeyle, sizlerin dualarıyla, sizlerin ortaya koyduğu örnek şahsiyetle bu çocuklarımız büyüyorlar. Yani asıl teşekkür, asıl takdir size. Canı gönülden.
Biliyorsunuz e, burada liseyi bitiren değerli çocuklarımız için Türkiye'de okuma imkanları var. Belli burslarla Türkiye'ye geliyorlar. Bundan sonra sadece sınavı kazanan değil, her türlü kaydı yaptıran Türkiye'deki üniversitelere e, öğrencilerimizin ücretleri Türkiye Cumhuriyeti tarafından verilmesi karşılığında eğitim imkanı sunma kararı e, almıştık. E, bunu da e, Sayın Fikrim Damka Türkiye'ye geçen sene geldiğinde gündeme getirdi. Dedi ki bütün gençlerimiz için bu elzem dedi. Biz de çok şükür gereğini yaptık. Bundan sonra özellikle Prizren'den, Kosova'dan gelen Türk gençlerinin Türkiye'de eğitim alırken tıpkı Türkiye'de okuyan gençler gibi ücret ödememesi sistemini kurduk. Teşekkür ederim. Tabii bizim gençlerimizden tek bir beklentimiz var. Bundan sonra Türkiye'de inşallah okuyan, eğitimi bitiren gençlerimizin tekrar buraya gelmesi, ata topraklarında bayrağın bırakıldığı yerden taşınmaya devam etmesi ve daha yükseklere çıkartılması esas olacaktır. Tamam mı genç arkadaşlar? Söz mü? Değerli kardeşlerim, gerçekten Kosova hükümetiyle de örnek bir işbirliğimiz var. Onların ortaya koyduğu imkanlarla, bizim ortaya koyduğumuz stratejiyle iki ülke arasındaki ilişki inanılmaz derecede yakınlaşmış durumda. Türk iş adamları burada biliyorsunuz giderek e, yatırımlarını artırıyorlar. Türk Hava Yolları haftada on dört sefer e, Kosova'ya uçuş yapıyor. Kosova ile Türkiye arası, İstanbul arası neredeyse bir saate inmiş durumda. Bu kadar yoğun bir trafik, gidiş geliş iki ülkeyi adeta tek bir ülke gibi hareket ettiğimiz bir alan haline getirmiş durumda. İnşallah e, sizler bu imkanlardan daha çok faydalanacaksınız. Sizin her türlü derdinizi, probleminizi dinlemek üzere hem Büyükelçiliğimiz hem buradaki Başkonsolosluğumuz emrinize amadedir yirmi dört saat. Ben sözlerime son verirken değerli kardeşlerim, bu sıcak karşılamanız için beni ve arkadaşlarımı böylesine coşkulu bir şekilde bağrınıza bastığınız için çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten beni çok duygulandırdınız. Sizin sevginiz, sizin hisleriniz, sizin enerjiniz bize de geçti. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti her zaman yanınızda. Hepinize tekrar saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi.